Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like atın. Bunları yaptıysanız videomuza hiç durmadan geçelim. Evet arkadaşlar. Tabii kutu alıyorum. Öl lan sen. Sen kimsin oğlum? Kutu açılımı da yapacağız şimdi. Arkadaşlar videoyu durdurdum. İki kişi varmış. Yanlışlıkla durdurdum. Çekemedim yanlışlıkla öyle. Durdurmuştum işte. Tamam. Adamın özel gücü da ikinci oldu. Neyse bir şey olmaz. Evet, şimdi kutu açacağız. Şuradan başlayalım. Şunu da alalım. Şunları da alalım.
I'm only here for the trophies.
10. Değiştirmeyeceğim ama. Hangisini alayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Rico mu? Kar mı? Hangisini alayım arkadaşlar? Ben Rico'yu alırım diye düşünüyorum. Ben Kar'ı alırım. Dur ya, video çek. Arkadaşlar ben Rico'yu alacağım. Rico geldi. Değişti mi? Açılıyor.
Let's go explore!
Şimdi video kısa sürecek arkadaşlar. Buradan başlamayacağım. Şu diğer tarafa aldım. Tamam, nereye? Ha, aşağı tarafa gitmiş yana. Ücretsiz bir şey var. Aa, tamam. Burayı.
Hadi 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 hadi. Hadi. Sizi olacağım. Şunları karakterlerimi sizin için göstereyim. Emz var. Tamam, çıkardık. Bakın arkadaşlar, bende bu var. 14 günde bunu alacağız. Mücevher. 12 günde yeni savaşçı yani. Alacağız da. İyi savaşçı, onu da söyleyeyim. Hadi video. Hep görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Eğer like attıysanız, abone olduysanız yine de görüşürüz. Atmadıysanız ve atmadıysanız onlara canım sağ olsun. Hadi görüşürüz.